Sevgili Bodrumlar merhaba. Pırıl pırıl bir Bodrum gününden sizlerle birlikte olmanın keyfini yaşıyoruz. Sevgili Fatih Bozoğlu ile birlikte yine değerlendirmelerde bulunacağız nacizane. Dün yağan aşırı yağmurdan sonra bugün Bodrum'da hava pırıl pırıl, bahardan kalma bir gün gerçekten. Fatih ne diyorsun? Gerçekten şanslıyız herhalde. Öyle bir coğrafyada yaşıyoruz ki.
Bilmiyorum, şanslı olduğumuz konuda çok emin değilim. Çünkü bu tarihte yağmur yağması gerekiyor. Çünkü susuzluk çok büyük sorun. Bu susuzluk sadece belediye sorunu değil, doğanın iklim değişikliğinin bir sorunu olsa gerek. O nedenle şu tarihte yağmur yağması, biraz serin havaların olması gerekiyor. Ama bu korkutucu. Yani bu sıcağın olması bana çok böyle mantıklı ve doğru gelmiyor, doğal gelmiyor. Bu nedenle de biraz üzgünüm doğrusu.
Yani Ocak'ta, Şubat'ta beklenilen yağmur olmadı. Şimdi Mart'ta, Nisan'da her zaman olan yağmur bekleniyor ama yani barajlarımızın dediğin gibi durumu hiç iç açıcı değil.
Önümüzdeki hafta aslında bir Mumcular Barajı'na ve Geyik Barajı'na gidip oradan bir program yapmakta fayda var diye düşünüyorum.
Bakalım, yapalım. Bir duruma bakalım.
Hı hı.
Şimdi Fatih için bugün ayın 27'si sanıyorum. Şunun şurasında yerel seçimlere 31-32 gün gibi bir süre kaldı.
Doğru. Hı hı.
Bu süre sonra hem Bodrum'da hem Muğla'da bizi 5 yıl yönetecek, yani ilçemizi ve Muğla'mızı 5 yıl yönetecek kadroları biz seçmiş olacağız. Muhtarlarımızla birlikte, belediye meclis üyelerimizle birlikte. Ama ben şunu gözlemliyorum, bilmiyorum katılır mısın? Yani Bodrum o seçim havasına, o bizim alışık olduğumuz o seçim havasına bir türlü giremedi. Yani hala birçok tartışmalar var. Yani adaylar çıktı, evet dolaşıyorlar ediyorlar ama mesela CHP'de her gün bir tartışma oluyor. Her gün bir tartışmayla ön planda CHP. Yani Tamer Mandalinci şöyle evet tam ben böyle güçlü bir şekilde çıktım, bu seçim çalışmalarına başlıyorum. Bana göre daha diyemedi. Yani orada bir sanki bir kopukluk var. Nasıl yorumluyorsun? Yani ne zaman başlayacak sence bu seçim çalışmaları? CHP için konuşuyorum.
Şimdi aslında bunu tek taraflı düşünmemekte yarar görüyorum. Çünkü sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde değil, Adalet ve Kalkınma Partisi'nde de, Milliyetçi Hareket Partisi'nde de ve diğer partilerde de, İYİ Parti dahil olmak üzere herkes bir beklemeye geçmiş durumda. Bu dönemki seçimin en büyük, yani coşkunun olmamasının en büyük etkisini ben ekonomik sıkıntı olduğunu düşünüyorum. İnsanlar başka şeyle ilgileniyor şu anda. Cepleriyle ilgileniyorlar, pazarla ilgileniyorlar, bakkalla ilgileniyorlar. Evlerine götürebilecekleri bulgurla ve makarna ile ilgileniyorlar. Enteresan fiyatlarla karşılaşıyorum. Büyük marketlerin kendi markalarıyla sattıkları makarna 11 lira, 12 lira, 13 lira civarında. Normal şartlarda 1 lira, 1,5 liraydı. Hani birkaç sene öncesinde düşünürsek sıkıntı büyük. Yani bu sene Ramazan pidesinin %80, %100 artış olduğu ifade ediliyor. Yani alınan karar o şekilde. Yani 20 liradan satılacak Ramazan pidesi. İnanılır gibi değil.
Ve insanlar seçim ve onun getirdiği o heyecandan daha çok kendi heyecanlarına geçim derdindeler.
Geçim derdindeler. Geçim yani.
Ben öyle düşünüyorum. Ama sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde değil, Adalet ve Kalkınma Partisi için de aynı şey geçerli.
Çok haklısın.
İYİ Parti için de aynı şey geçerli. Saadet için de, Bağımsız Türkiye Partisi için de aynı şey geçerli diye düşünüyorum. İnsanlar şu anda böyle coşkuyla o seçim havasına girmiş değiller.
Değil.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne döndüğümüzde aslında çok böyle biz çabuk unutuyoruz. 5 yıl önce de 36 gün kala aday belirlenmişti. Ahmet Aras aday olarak belirlenmişti.
36 gün müydü?
36 gün vardı. Ve her şey yeniden başladı. Yani Mustafa Saruhan'dan sonraki süreç durdu ve
Ama Mustafa Saruhan süreci başlatmıştı daha öncesinden.
başlatmıştı ama yani bir durması işte ilçe seçim kurulunun ve il seçim kurulunun kabul etmemesi sürecinde her şey aşağıya düşmüştü, mod düşmüştü, coşku azalmıştı. Ve sonra Ahmet Aras'ın 36 gün kala tekrar adaylığının gösterilmesi, işte son 20 gün 25 günde yoğunlaşması bana göre normal. Yani unuttuğumuz için tabii şimdi neden coşku yok diye düşünüyoruz ama
Coşkudan çok şunu söylemek istiyorum. Yani bu kadar çok tartışmanın olması bana normal gelmiyor. Yani artık bu tartışmaların bir şekilde bitmesi ve adayların kendini bir şekilde daha çok ifade etmesi gerekir diye düşünüyorum. Ama bugün her gün bir şey çıkıyor. İşte dün Sevilay Yılman'ın yazısı ortaya çıktı. Ondan önceki gün başka bir şey çıkıyor. Küskünler bir takım şeyler yapıyor. Yani şu artık bu oldu bitti artık Fatih, ne olursa olsun. Yani aday listeleri seçim kuruluna verildi, Yüksek Seçim Kurulu'na verildi. Şu anda adaylar belli.
neredeyse kesinleşti artık.
Her şey kesinleşti. Yani itirazlar falan filan varmış ama yani bakıldığında artık her şey kesinleşti. Yani şu dakikadan itibaren tamam, söylenecek her şey söylendi ama artık bunların bir tarafa bırakılması gerekiyor. Artık adayların, meclis üyelerinin, muhtarların kendilerini tanıtması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, çok haklısın. O sürecin başlayacağını, birkaç güne başlayacağını düşünüyorum ama şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin biraz böyle silkinip titreyip kendine gelmesi gerekiyor. Özellikle Bodrum için söylüyorum bunu. Bütün illerde ve ilçelerde sıkıntılar olduğunu duyuyoruz zaten. Ama Bodrum'u ve Muğla'yı değerlendirirsek biraz kendine gelmesi gerekiyor. Benim önerim şu. Küskünler, yani 22 tane küskün işte aday adayı vardı. Küstüler, kimisi küstü, kimisi küsmedi ama onlarla bir an önce bir araya gelip toplanıp bir toplantı yapıp seçim stratejisinde onlara görevlendirmeleri gerekiyor ilçe örgütünün ve Tamer Mandalci ekibinin.
Kesinlikle.
İkincisi meclis üyeleri, yani şu ana kadar, şu anda da 31 Mart'a kadar meclis üyesi olan meclis üyelerinin de yine bir araya getirilip yine onlarla bir seçim stratejisi belirlemeleri gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe örgütünün ve il örgütünün. Bu bütün sadece Bodrum'da değil, Marmaris'te de, Fethiye'de de aynı şekilde yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Bunun dışında mesela Başkanları eski başkanlar, ilçe başkanlarını topladılar. Çok doğru bir yaklaşım. Her dönem bu yapılır. Aslında ara ara da yapılır bu şey. Çok doğru bir yaklaşım. Eski ilçe başkanlarını stratejik olarak bir araya getirmek ve birlikte görev taksimi yapmak, görevlendirmek çok çok önemliydi. Geçtiğimiz hafta Cuma günü sanırım bunu Cumartesi günü gördüm. Cumartesi günü tabii ki. Bunu gerçekleştirdi Cumhuriyet Halk Partisi doğru bir yaklaşımda. Aynı şekilde aday adayı olan Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanı aday adaylarını ve şu andaki meclis üyelerini bir araya getirmek zorunda. Daha da ötesi 114 tane meclis üyeliği için başvuran isim vardı. Bu isimleri de bir araya getirmek zorunda.
%100.
Yani bir otelde mi buluşulur, bir işte salonda mı buluşulur, nasılsa yani onları bir araya getirmek zorunda Cumhuriyet Halk Partisi.
%100.
Aslında bunu Adalet ve Kalkınma Partisi ve Cumhur İttifakı, yani Mehmet Tosun liderliğinde yürüyen o sistem çok iyi kurulmuş durumda. Çünkü sistemi zaten daha öncesinden tecrübeden de kaynaklı belki Mehmet Tosun nasıl bir strateji izleyeceğini hemen belirlemiş ve yola çıkmış durumda. Aydın Ayaydın ise çok daha stratejist bir hareket içinde bütün Fethiye'den, Seydikemer'den Bodrum'a kadar her ilçeye belirli adamlar koymuş. O adamlar, adamlar derken cinsiyetçi açıdan söylemiyorum, bunu çok kızıyorlar bazıları da. Teknik elemanlar diyelim, teknik insanları oraya yerleştirmiş de Fethiye'nin sorunları ne, Marmaris'in sorunları ne, Seydikemer'in sorunları, Kavaklıdere'nin sorunları ne, Bodrum'un, Milas'ın, Ula'nın, Menteşe'nin ve işte Yatağan'ın sorunları ne, hepsini irdeliyor, onlardan bilgi alıyor ve o bilgileri de basınla paylaşıyor. Aslında çok doğru bir strateji izliyor diye düşünüyorum. Tek tek böyle hap şeklinde ilerliyor Aydın Ayaydın. Ahmet Aras ise daha halk insanı olarak ortaya çıkmış durumda. İşte teyzelerin elini öpüyor, amcaların elini öpüyor. Daha bizden birisi olarak hareket ediyor. O da bir strateji. İyi bir strateji üstelik. Muğla'da çok tutan bir strateji. Çünkü biz severiz böyle oğlum dokunmayı, oğlum, kardeşim, arkadaşım, abim demeyi.
Dokunulmasını tabii.
O anlamda Ahmet Aras bunu da çok iyi kullanıyor. Ama tabii bunun yanında da strateji, o tür bir stratejinin yanında teknik stratejiyi de mutlaka ortaya koyması gerekiyor.
Şimdi Aydın Ayaydın'la Ahmet Aras gerçekten çok enerjik çalışıyorlar.
Hı hı hı.
Yani baktığında hemen hemen Muğla, ki Muğla ili çok geniş bir coğrafyadır biliyorsun.
Hı hı hı.
Yani bir ucundan bir ucuna, yani bu Bodrum'dan İzmir'e gitmiş gibi bir durum, Bodrum'dan Fethiye'ye gitmek.
Hı hı. Çok doğru.
Ama hiç böyle bir mesafeyle ilgili bir sıkıntıları yok. Her an her yerde olabiliyorlar. Ben şunu dile getirmek istiyorum Fatih. Şimdi çok insanla konuşuyorum. Yani diyorum ki ya bu CHP'deki belediye meclis üyelerinin seçimi yok, İtalya'daydı, şuydu buydu falan. Sizin oyunuzu nasıl etkileyecek diye soruyorum.
Hı hı.
Hani biz seninle daha önce geçmişte yapmış olduğumuz programlarda şunu söyledik. Ya bunları konuşan Bodrum'da bir 2000 kişilik bir zümre var.
Çok doğru.
Bu 2000 kişinin zümrenin dışında Ki kimsenin umrunda kim belediye meclis üyesi olmuş, kim ne yapmış yok.
Hı hı.
Şimdi bunu çok iyi bir şekilde tahlil etmek gerekiyor. Benim konuştuğum çok tahsilli kişi de aynı şeyi söylüyor. Normal tahsil görmüş kişi de aynı şeyi söylüyor. Diyor ki ya kardeşim biz belediye başkanı seçeceğiz. Oyumuz belediye başkanına, partisine. Kim belediye meclis üyesi olmuş, kim olmamış bizim umurumuzda bile değil diyorlar. Bu seçmenin %98'ine tekabül ediyor. Ama hala biz Bodrum'da bu CHP'li belediye meclis üyelerini işte bir de aynı zamanda yine Cumhur İttifakı'nın da belediye meclis üyelerini belirlendi. Ama onda da o meclis üyelerine de bir şekilde karşı çıkanlar var.
Hı hı.
Onları da biz şu anda görüyoruz. Ya bunların artık geride kalması gerektiğini düşünüyorum ben.
Bunlar geride kalmaz çünkü yerel siyasette bu tür konular çok önemli. Tabii rantın da çok yüksek olduğu bir yer olduğunu düşünürsek Bodrum'un bu tür tartışmalar elbette ki olacak ve olmaya da devam edecek. Çünkü o görüş ayrılıkları sadece ayrı partiler değil, insanların umurunda olmayabilir ama o tartışmalar olmak zorunda.
Ama insanların umurunda değil ki.
Çünkü işte meclis üyesi olduktan sonra elde edeceği ne vardır, bir yetkin vardır, başka türlü bir şeyin vardır. Onu zaman gösterecek ve biz de göreceğiz, izleyeceğiz, takip edeceğiz tabii.
Demek istediğim şey şu aslında bir anlamda. Şimdi mesela
Ya bir insan niye meclis üyesi olmak ister?
şunu demek istiyorum. Şimdi bak,
Yani elini kolunu kaldırıp indirmek için mi?
şunu demek istiyorum. Tamer Mandalinci örneğinden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Yani Tamer Mandalinci'nin dün Sevilay Yılman'a söylemiş olduğu aslında kendi enerjisini de yok ediyor.
Tabii. Hiç gerek yok.
Yani kendi motivasyonunu da yok ediyor.
Hiç gerek yok.
Hiç gerek yok böyle bir şeye.
Hı hı.
Yani dümdüz önüne bakması gerekiyor. Bak aynı tartışmalar AK Parti'de de Cumhur İttifakı'nda da var ama Mehmet Tosun'un sen hiç bu konuyla ilgili konuştuğunu duydun mu?
Hiç. Hı hı.
Hiç yok.
Evet.
Bakıyor yani biliyor çünkü artık benim demek istediğim şey bu.
Aynı şey mesela Türkiye İşçi Partisi için de geçerli. Yani bir yazı yazacaklar, bir açıklama, basın açıklaması yapacaklar.
Hepsi için geçerli.
Mutlaka genel merkezle bağlantılı olarak çalışıyorlar ve olabildiğince bu işi yazan, çizen insanlara yaptırmaya çalışıyorlar. Mesela şey konusunda da, seçim konusunda da, yani basın danışmanlığı konusunda da seçimde bir sıkıntı var. Bütün partiler için söylüyorum bunu. Dikkatli olmak gerekiyor. Doğrusunu söylemek gerekirse pazar günü Aydın Ayaydın bir kahvaltı verdi Bodrumlu gazetecilere, Bodrum'da görev yapan basın mensuplarına. Kendisi ve basın danışmanının dışında başka kimse yoktu.
Kimse yoktu.
Bu çok önemli.
Çok doğru.
Yani doğru yaklaşım bu. Yani biz bir basın toplantısına gidiyoruz. İşte üyeler orada. Üyeler soru sormaya çalışıyor. Üyeler alkışlar yapıyor. Yani biz soru sormakta zorlanıyoruz. Bazen sert sorular da sorabiliyoruz. Sormak zorundayız çünkü. O zaman oradaki üye size laf atıyor. Sen taraflısın diyor, yandaşsın diyor. Sen diyor solcusun diyor filan böyle. Veya sen sağcısın diyor. Bir şeyler diyor böyle değişik tepkiler geliyor.
Ya onu bir tarafa bırak, basın toplantısı diye biz davet ediliyoruz.
Ha.
Oturmuş olduğumuz masalarda en arkalara itiliyoruz.
Evet yani mesela insanlar önümüze geçiyorlar mesela ve soru soruyor.
Ondan sonra <laughs> bir de kavga ediyorlar bize ya. Oo ben oraya oturayım, bilmem ne başkanı gelecek oraya.
Evet. Yani bu anlamda birazcık profesyonel düşünmek gerekiyor. Yani yurt dışında da bunu görüyoruz. İşte Amerikan Başkanı basın toplantısı yapıyor veya işte sözcüsü basın toplantısı yapıyor. Sadece gazeteciler var.
Evet.
Yani bu çok önemli. Çünkü biz zaten hedefimiz o, ne kadar çok kişiye ulaştırabilirsek sizin için o kadar iyi diye düşünüyoruz. Senin yandaşların, işte arkadaşların, üyelerin, başkan yardımcın, bilmiyorum, gerek yok onlara.
Ya da sen onlarla istediğin kadar git konuş, nerede konuşuyorsan konuş.
Hiç gerek yok yani. Yani o anlamda tabii sıkıntılı bir süreç yaşayacağız. Çünkü herkes çok kalabalık gözükmek istiyor ama kalabalık gözükmenize gerek yok. Zaten kalabalığınız varsa insanlar onu dışarıda görüyorlar. Hani özellikle bu adaylar için söylüyorum bunu. Daha sakin ortamda gazeteciler olursanız biz de daha çok rahat soru sorarız ve sizin söylemlerinizi çok daha rahat iletiriz. Bu anlamda Aydın Ayarı'na ben teşekkür ediyorum. Sonuç olarak Tamer Mandalinci'nin de Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bu konuda daha yerel anlamda bir düşünceye sahip olup basın yayın halkla ilişkiler sistemini daha yerelde götürmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani Tamer Mandalinci'nin Habertürk'e çıkmasının hiçbir anlamı yok. Yani Habertürk'e çıktığında olmaz.
Hı hı.
Tabii ki çıksın, yani o kendi tercihidir mutlaka ama hedef burada ulusal gazetelere çıkmak değil, yereldeki haberleri veya yerele aktarabilmek. Yani buradaki insanların büyük bölümü takip ettikleri, işte her birimizi takip ettikleri gazeteler, işte dergiler, haber siteleri var ve genelde de yerel haberleri buradan takip ediyorlar.
Genelde değil öyle zaten.
Genele çıktığınız zaman siz Muğla'ya ya da Türkiye'ye başka bir yere aday değilsiniz. Siz Bodrum'a adaysınız ve Bodrum'un yerel dengelerini korumak zorundasınız. Buna dikkat etmek zorundasınız. Bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi birazcık geride kaldı gibi gözüküyor ama daha çok zaman var.
Var var. Yani onlar toparlanacaktır mutlaka top.
Mutlaka toparlayacaklar, mutlaka toparlayacaktır. Tamer Mandalinci'nin genç enerjisinin mutlaka etki yapacağını, yerli olmasının ve birçok kişiyi tanımasının çok büyük etki yapacağına inanıyorum. Ama diğer taraftan Mehmet Tosun da çok sistemli bir şekilde, çok doğru bir stratejiyle hareket ediyor. Yaklaşımları da çok doğru. Hatalı olduğu noktalar vardır ama insanları dinlemesi açısından ve dinleyerek onları yapması açısından da çok önemli diye görüyorum. Önce dinliyor çünkü.
Şimdi İYİ Parti adayı da çıkmaya başlayacak. Yani o da çok iddialı.
Evet, İYİ Parti...
Raşit Emir Süzer çok iddialı.
Hı hı. Hı hı.
Ben dün kendisiyle görüştüm biliyorsun.
Hı hı.
O da sürecin farkında ama <clears throat> inanılmaz iddialı. Yani bütün Bodrum'u reklamlarımızda boğacağız. Bütün bizim fikirlerimizi herkese bir şekilde empoze edeceğiz.
Hı hı.
Herkese konuşacağız. Herkesle mutlaka temas kuracağız diyor ve çok iddialı. Bunu da görmek lazım.
Evet, iş adamı olmasının getirdiği bir avantaj o. İddialı olmak zorunda. Kazanmayı bilen bir insan sonuçta. Öğrendiğimize göre 6000 civarında personeli varmış.
Evet.
İyi bir organizasyonun başında. Eğer o organizasyonu yönetebiliyorsa mutlaka siyasi organizasyonu da iyi yönetecektir diye düşünüyorum. Ha, iddiası Cumhuriyet Halk Partisi ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin karşısında ne kadar olur ama 3. parti olacağı kesin. Ya da belki de 2. parti, kim bilir? Yani o belli olmaz.
Belli olmaz tabii. Tabii.
Dediğim gibi stratejiye bağlı bir şey, insanları etkilemesine bağlı bir şey diye düşünüyorum. Bu arada ben bir şey daha atladım.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bir karar almış. İşte muhtarlar seçiminde eşit mesafede durma muhtarlara. Yani yok, böyle bir açıklama yapmaya gerek yok. Yani niye eşit mesafede duruyorsunuz ki? Cumhuriyet Halk Partili muhtarları Cumhuriyet Halk Partili olarak yaklaşmak zorundasınız. Bunun başka seçeneği yok ki. Yani muhtarlar öyle çok genel menel falan diyorsunuz da öyle bir şey yok. Yani kim bunu kimse, ne çocuklar bile inanmaz buna.
Ya şimdi işte bak ne diyorum.
Hani kimi kandırıyorsunuz derler. Ya böyle söylemler hani seyirciye oynamak mı derler, öyle derler ya, hani show anlamına gelir. Ya ne olur bunları söylemeyin ya, gerek yok. Yani muhtar, yani şimdi Cumhuriyet Halk Partisi yokuş başında şimdi Mustafa
Uyar.
Uyar.
Hı hı.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin hafızası. Siz ona uzak mesafede veya eşit mesafede mi duracaksınız?
Ya zaten muhtarlar başkanı biz Ahmet Aras'ı destekliyoruz diye yazılı kağıt vermedi mi yani?
Yani yapmayın ya, bunlar çok böyle gereksiz açıklamalar. Tabii ki saygı duyuyoruz. Yani yönetim kurulu böyle bir karar almış ama uygulanması mümkün mü? Hayır, uygulanması mümkün değil. Yani
Şimdi bunlar önemli konular ama bunlar olacak Fatih. Yani bu gibi açıklamalar aslında yani her şey böyle süt liman çok doğru gidecek diye bir durum söz konusu değil. Ama dediğin noktada <clears throat> şunu da düşünmek lazım. Çok haklısın. Halk bunları yemiyor.
tabii yemiyor, yemiyor.
<laughs> Yani halk bunları yemiyor.
Yani şey konusunda da mesela Cumhur İttifakı'nın işte toplu hareketleri sırasında da mesela dikkat etmeleri gerekiyor. Yani işte geçen seçim koordinasyon merkezinin açılışı sırasında öyle insanlara böyle oradan yoldan geçeceksin, buradan yoldan geçeceksin gibi böyle ağlı mağlı falan böyle hani o tür konuşmalar işte böyle hani o kelimeyi kullanmak istemiyorum ama dayılanmak diyelim.
Dayılanmak.
Külhan Bey, Külhan Bey diye davranan kişileri bir kere kenara itmeleri gerekiyor.
Dayılanmak diyelim.
Yani işte ben oradan geçerken ben buradan geçemezsin diyorsa birisi, geçerim ben oradan, o adamı da oraya gömerim yani. <laughs> Yani o Külhan Bey ise ben de Külhan Bey'im yani üstelik.
Geçtin mi oradan?
Geçtim tabii ki. Hem de ezerek geçtim. Ben ezerek geçince o da durdu, hazır ola geçti. Yani sadece hani lagalugoymuş böyle sakallarla makallarla falan öyle olmaz.
Ya bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de kraldan çok kralcı olmak, biliyorsun.
Hayır, oradaki sıkıntı şu, Mehmet Tosun'un entelektüel ve yumuşak bakış açısını işte oradaki o adam, o Mehmet Tosun'u destekleyen o adam örselemiş oluyor.
İşte kendinde onu görüyor.
Balta vurmuş oluyor.
Çünkü neden? Kraldan çok kralcı. Yani bu
İşte o nedenle Mehmet Tosun'un ve ekibinin o tür insanlara biraz dikkat etmesi lazım.
dikkat etmesi gerekiyor.
İşte bugün de mesela yine Sayın Turizm Bakanı Mehmet Nuri Bey geldi.
Ersoy, evet.
Mehmet Bey içeri böyle girerken o hani nezaketini falan görüyorsunuz ama ezip geçtiler mesela insanlar, arkasındaki insanlar. Ya siz kimsiniz arkadaş, niye eziyorsunuz? Kimi? Yani orada sizi görmeyecek zaten o bakan.
Yani onun önüne geçiyor işte böyle yanında gözüküyor falan. Öyle bir şey yok yani. O fotoğrafta da yani siz yanında gözükmeyeceksiniz.
Ya bundan çok kaybediyor herkes.
Bizim kullanacağımız fotoğraf başka bir fotoğraf. Evet yani
Herkes çok kaybediyor bundan. Bunun farkına varamıyorlar bir türlü Fatih.
şimdi Mehmet Bey'in nezaketinin yanında işte omuz atan langur lungur adamlar var etrafında yani.
En çok rahatsız olduğum konulardan biri bu benim.
Olmaz ki.
Ya dün çekim yapıyoruz biz orada.
Hı hı.
Arka taraftan ya otursana kardeşim diyor. Ya kamerayla çekim yapıyoruz ya.
Ha evet yani gazetecilere orada kameramanlara oturun diyor, işte kameramanı indirin diyor filan yani böyle tuhaf şeyler.
<laughs>
Bunlar hoş şeyler değil tabii. Aynı şeyler Cumhuriyet.
Ha bunu diyen partililer bu arada, onu da söyleyelim.
Tabii tabii yani hani gönül vermiş insanlar ama bu iş böyle olmaz.
Yani ters teper, ters teper, ters teper.
Yani o zaman zarar verirsiniz. Evet, zarar verirsiniz. Yani insanlar bu konuda çok duyarlı.
Yani
Aynı konu Cumhuriyet Halk Partisi için de geçerli. Yani sakin olmak zorunda, üyelerinize sahip çıkmak zorundasınız. Evet. Taraftarlarınıza sahip çıkmak zorundasınız. Eğer fazla böyle taşkınlık yapacak hale dönüşürseniz o sizin desteklediğiniz adaya zarar verir.
Bunu çok iyi bir şekilde anlattın. Benim de çok ciddi sıkıntılarımdan bir tanesidir bu. Çoğu kişilere ben bu yüzden kavga etmişimdir, haberin olsun.
Hı hı. Ben gömerim.
Yani gerçekten ciddi kavga etmişimdir. Bunu söylemem gerekiyor ama çok doğru. Yani buna dikkat etmesi gerekiyor. Kim dikkat edecek? Yani etmeyecekler ama işte o baştaki insan kimse, ilçe başkanı, il başkanı neyse, işte belediye başkanı adayı, bunu bir raptı zaptı alması gerekiyor. Çünkü bu hoş değil hangi parti olursa olsun dediğin çok doğru.
Bir de liderlere yine bir şey söylemek isterim. Gülümsemeyi unutmayın. Eğer gülümsemezseniz biz de sizden o elektriği alamayız. Yani seçmen olarak söylüyorum bunu. Gülümseyen adaylar çok daha hani bir %1 oy potansiyeline sahip olacaktır diye düşünüyorum. Ona dikkat etmelerinde fayda var. O gülümsemeyi sakın unutmasınlar.
Evet. Bugünlük bu kadar diyelim Fatih.
Evet diyelim, bu kadar diyelim.
Çünkü aslında konu çok, konuşulacak konu da çok ama ondan sonra bakıyorum ben 18. dakikada pıt kesiliyor.
Evet.
<laughs> O yüzden çok fazla uzatmamak lazım ama dediğim gibi bu programları sürekli yapmaya devam edeceğiz biz. Efendim Fatih Bozoğlu ile birlikte biz elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce gündemi aktarmaya çalışıyoruz size ve kendi yorumlarımızı da buraya katıyoruz. Sürçülisan ettiysek affola diyoruz. Bu arada kamera arkasında bulunan Cem ve Murat Aslankara'ya da çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok özverili bir şekilde bizle bu konuları, bu programları yapıyorlar, çekiyorlar ve son derece profesyonel bir şekilde de size iletmemizi sağlıyorlar. Onlara da buradan bir kere daha teşekkür ediyorum. Sevgili Fatih, son sözün?
Son söz diye bir şey yok. Şimdilik yani bugünlük son söz, bugünlük son söz diyelim.
Bugünlük son sözüm tabii yani.
Gülümsemeyi unutmayın. Ve eğer seçime çok az bir süre kaldı ama seçimden önce şu geçim derdiyle ilgili bir şeyler yapılması lazım. Seçim bir ay sonra bitecek. Seçimden sonraya da hazırlık yapmak gerekiyor. Turizm sezonu başlıyor. Esnaf ne yapacağını bilemiyor. Çok kapalı dükkan var. Bu sene kiralar çok yüksek.
Evet, evet. Bir de çalışmalar da devam ediyor hala.
Personel sorunu var.
Önce huzurlu bir ortam gerekiyor. Bu anlamda da başta Bodrum Kaymakamı, Muğla Valisi ve Bodrum Kaymakamı olmak üzere emniyet kuvvetlerinin ve işte tabii doğal olarak belediye, yerel yönetimin çok dikkatli hareket etmesi gerekiyor. İşte önceki gün yine böyle silahlı bir çatışma oldu. Bodrum'da bizim bunları görmediğimiz, bilmediğimiz, anlayamadığımız şeyler ve bu insanlar sokak ortasında birbirlerini vuruyorlar.
Hiç yani gerçekten ya. Evet, evet, evet.
Yalıkavak'ın ortasında birbirini vuruyorlar. Bunlar hoş şeyler değil. Ne olur birazcık dikkat. O açıdan hem emniyet kuvvetlerine, belki istihbarat anlamında da söylüyorum. Ne olur biraz daha dikkatli olmamız lazım. Turizm sezonu geliyor. Turizm pamuk ipliğine bağlı bir sektördür. En küçük bir güvenlik sorunu birçok işin berbat olmasına neden olabilir. Bir çuval inciri çürütmüş oluruz.
Bu kadar pamuk ipliğine bağlıyken özellikle doğru.
Evet.
Efendim hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sokak ne diyorsa o. Sokağı takip edin.